Herkese merhabalar, ben Hatice Öğretmen. Ee, bu hafta ders tanıtımı videolarında Enes Öğretmen'le beraber sizlere sosyal medya okuryazarlığı dersimizin tanıtımını yapacağız. Hoş geldiniz Enes Hocam.
Hoş bulduk hocam.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Size ilk sorum, e, bizim sosyal medya okuryazarlığı dersimizin amaç ve hedefleri nelerdir?
Tamamdır hocam. Cümlemi hocam şöyle başlamak istiyorum. Medyaya yönelik farkındalık düzeyi yüksek, medyadaki olay, olgu ve içeriklere eleştirisel yaklaşabilen öğrenciler yetiştirmeyi düşünüyoruz hocam. Onu hocam şöyle bahsetmek istiyorum.
Hı hı.
Medya okur yazarlığı dersiyle ilgili öğrencilerin izledikleri filmleri, dizileri, çizgi filmleri, reklamları takip ettikleri bilgisayar oyunları gibi bir sürü şey, şeyler. Hatta biz bu dersimizi sekizinci sınıflara verdiğimiz için öğrenciler şu an daha fazla teknolojiyle hani iç içeler.
Evet hocam, haklısınız.
Biz de bunlara hani öğrencilerin hani öğrencilerden şunu istiyoruz aslında. Bunların hani hepsini izliyorlar, takip ediyorlar, görüyorlar. Ama bunların gerçekten hani eleştirilebilir olduklarını fark etmelerini istiyoruz. Daha doğrusu bunları hani hedefliyoruz. Bu şekilde hocam derslerimizi işliyoruz hocam.
Hı hı. Ee, peki hocam, e, biz bu ders kapsamında e, öğrencilerimize ne gibi faaliyetlerde bulunacağız?
Öğrencilerimize şöyle hocam yapmayı düşünüyoruz. Öğrenciler medya süreçlerini daha yakından takip edebilmeleri için bir medya kuruluşundan bir yöneticiyi davet edip sınıfta bize bir konuşma yapmasını, bizim dersimize katılmasını hani düşünüyoruz.
Hı hı.
Ve daha sonrasında da o medya kuruluşuna öğrencilerimize ziyarette bulunup bütün her şeyi, bütün medyayı gözleriyle gözlemlemelerini istiyoruz. İşte bu şekilde hocam bir işleyişimiz olacak.
Hı hı. Çok teşekkür ederim hocam bu kıymetli bilgiler için.
Rica ederim hocam.
Ee, bir sonraki ders tanıtım videomuzda görüşmek üzere.